Selamünaleyküm. Çok kıymetli Müslüman kardeşlerim. Bugün sizlere öyle bir duadan bahsediyorum ki bu duayı sabah ve akşamları besmele ile beraber başında ve sonunda salat-ı münciye okuyarak on dokuz defa bu duayı okursanız, en az kırk bir gün devam ederseniz kalp gözleriniz açılır. Bazı bilmediğiniz ilimleri Cenab-ı Hak size rüyada veyahut da ilham yoluyla öğretir. Çoğu kere de karşınızdaki insanın ne düşündüğünü daha o söylemeden anlarsınız. Bazı insanlarda tesiri hemen gözükmeyebilir, kırk bir gün yetmeyebilir. Bir kırk bir gün daha okursa inşallah kalp gözleri açılır. Bunu çok defa biz denedik. Hakikaten kalp gözlerinin açıldığını fark ettik, şahit olduk. Kiminde az açılır, kiminde çok açılır ama açılır.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammedin salaten tuncina biha min cemi'il ehvel vel afat ve takzî lena biha cemi'al hacat ve tudahhiruna biha min cemi'is seyyiat ve terfeuna biha indeke ala'd derecat ve tubelluna biha aksal gayat min cemi'il hayrat fil hayati ve ba'del memat inneke ala kulli şeyin kadir.
Bismillahirrahmanirrahim. Ferdün hayyün kayyûmün hakemün adlün kuddüs. Vallahu alimun bi zâtissudur. Bismillahirrahmanirrahim. Ferdün hayyün kayyûmün hakemün adlün kuddüs. Vallahu alimun bi zâtissudur. Bismillahirrahmanirrahim. Ferdün hayyün kayyûmün hakemün adlün kuddüs. Vallahu alimun bi zâtissudur. Bismillahirrahmanirrahim. Ferdün hayyün kayyûmün hakemün adlün kuddüs. Vallahu alimun bi zâtissudur. Bismillahirrahmanirrahim. Ferdün hayyün kayyûmün hakemün adlün kuddüs. Vallahu alimun bi zâtissudur. Bismillahirrahmanirrahim. Ferdün hayyün kayyûmün hakemün adlün kuddüs. Vallahu alimun bi zâtissudur. Bismillahirrahmanirrahim. Ferdün hayyün kayyûmün hakemün adlün kuddüs. Vallahu alimun bi zâtissudur. Bismillahirrahmanirrahim. Ferdün hayyün kayyûmün hakemün adlün kuddüs. Vallahu alimun bi zâtissudur. Bismillahirrahmanirrahim. Ferdün hayyün kayyûmün hakemün adlün kuddüs. Vallahu alimun bi zâtissudur.
Bismillahirrahmanirrahim. Ferdün hayyün kayyûmun hakemün adlün kuddüs. Vallahu alimun bi zâtissudur. Bismillahirrahmanirrahim. Ferdün hayyün kayyûmun hakemün adlün kuddüs. Vallahu alimun bi zâtissudur. Bismillahirrahmanirrahim. Ferdün hayyün kayyûmun hakemün adlün kuddüs. Vallahu alimun bi zâtissudur. Bismillahirrahmanirrahim. Ferdün hayyün kayyûmun hakemün adlün kuddüs. Vallahu alimun bi zâtissudur. Bismillahirrahmanirrahim. Ferdün hayyün kayyûmun hakemün adlün kuddüs. Vallahu alimun bi zâtissudur. Bismillahirrahmanirrahim. Ferdün hayyün kayyûmun hakemün adlün kuddüs. Vallahu alimun bi zâtissudur. Bismillahirrahmanirrahim. Ferdün hayyün kayyûmun hakemün adlün kuddüs. Vallahu alimun bi zâtissudur. Bismillahirrahmanirrahim. Ferdün hayyün kayyûmun hakemün adlün kuddüs. Vallahu alimun bi zâtissudur. Bismillahirrahmanirrahim. Ferdün hayyün kayyûmun hakemün adlün kuddüs. Vallahu alimun bi zâtissudur. Bismillahirrahmanirrahim. Ferdün hayyün kayyûmun hakemün adlün kuddüs. Vallahu alimun bi zâtissudur.
Allâhümme salli alâ seyyidina Muhammedin ve alâ âli seyyidina Muhammedin salaten tuncînâ bihâ min cemî'il ehvâl vel âfât ve takzî lenâ bihâ cemî'al hâcât ve tudahhirunâ bihâ min cemî'is seyyiât ve terfe'unâ bihâ indeke a'led derecât ve tubelliğunâ bihâ aksal gâyât min cemî'il hayrat fil hayâti ve ba'del memât inneke alâ kulli şeyin kadir.